Nasıl bir çocukluktu? Böyle gezdiniz, tozdunuz ama yani babayla beraber.
İlkokul sıralarında Çalıköy'deydik. Şimdi artık Bursa'nın içinde kaldı. Orası köydü eskiden. Ve nahiyeydi. Nahiye müdürü Tarık Bey amca. Sonra Muğla valisi oldu. Allah rahmet eylesin.
Abi.
Çoktan vefat etti. Bir onun evinde bir de bizim evimizde radyo vardı.
Hmm.
O radyonun da fincan denilen oval bir porselene bağlanan anteni vardı. Biri bir ağacın tepesinde ucu, öbürü evin damında <laughs> veya eğer müsaitse minarede. İşte iki tane anten ve iki tane radyo olan bir yer. Bursa'ya atla giderdi babam. Çekirge'ye kadar. Çekirge'de jipe binerdi, Orman Müdürlüğü'ne çıkardı. Orada ben ilkokula gayri resmi başladım. İlkokul şu, üç basamak merdivenle çıkılan büyük bir oda. Yerde hasır döşeli. Kapının önünde ayakkabılar çıkarılıyor.
Evet.
Birinci sınıf ve beşinci sınıf, ben işte mühendis çocuğu, biraz torpilli. Yani birinci sınıf bile değilim ben. Ana okulu seviyesindeyim. Ama beşinci sınıfla anaokulu aynı sınıfta. O hoca onların hepsini nasıl başa çıkardı falan bilmiyorum ama yani bugün Bursa'ya, Bursa'nın içinde artık, Bursa'ya uzak bile denmeyecek kadar yakın bir yer. O zaman öyleydi, 50'li yılların ortaları. Sonra ilkokula Bursa'da başladım. 2 sene Mithat Paşa İlkokulu'nda. Ondan sonra 3 sene Süleyman Çelebi İlkokulu'nda.
Şey var mı evde böyle hani bir okuma alışkanlığı ya da işte böyle hani dedenizin ya da işte babanızın böyle özel bir ilgi alanı, evde kütüphane gibi böyle bir şeyler var mı yoksa kendi halinde bir çocukluk mu yaşıyorsunuz daha çok?
Var. Ben tabii dedem, tabii. Hayır.
Yani ailenin etkisi var mı onu merak ediyorum.
Çok var. Bir kere babam fazla otoriter, sert, o tip bir zattı. Sevdiğini belli etmek ayıp addedilen dönemdi.
Hmm. Dönemlerdeyiz.
Dedem, onun babası bir nesil eski. O tamamen ters. O da sevgisini saçarak, her tarafa saçarak yaşayan bir zattı. Hiç baba görmediği halde. Çünkü babası Dömeke şehidi.
Ne şeydi?
Dömeke Meydan Muharebesi.
Aa,
1897 Türk-Yunan Savaşı.
Allah rahmet eylesin.
Gazi Ethem Paşa ve Abdülezel Paşaların çok büyük bir başarısı. Sultanahmet'e Gazi unvanını kazandıran muharebe.
Evet.
Orada şehit. Büyük ninem 3 ay evli kalmış. 1 aylık hamileyken kocası askere gitmiş. Dedem doğmuş, 3 yaşına gelmiş ve dedem 3 yaşındayken babasının şehit haberi gelmiş.
Allahu Ekber.
Onun için büyük nineme Haminnem, yani hanım ninenin kısaltılmışı. Hamin ne o demek?
Hanım nine.
Hı hı.
Daha eski dönemde kadın ne tabiri var. Kadın nine. Mesela anneannemin babası bir şey olduğu zaman o bu eski canım kadın nenden kalma <laughs> derdi. Kız kardeşim doğduğunda onu da kadınım kadınım diye severdi. Yani kadın tabiri daha eski, hanım tabiri daha yeni.
Evet.
İşte hanım ninem dedemi tek başına yetiştirmiş, bir daha evlenmemiş ve dedemin arkadaşları hanım nineme dişi peder geliyor, dişi peder geliyor derlermiş.
<laughs> Çok tatlı.
O da çok şefkatli ama otoriter olma mecburiyetinde. Tek başına erkek evlat.
Evet.
Dedem Kadı Mektebi'nde okurken seferberlik ilan edilmiş. Bir gitmiş doğuya, 6 sene sonra gelmiş.
6 sene sonra gelmiş.
Evet. Yani gelince ne mektep kalmış ne medrese kalmış falan. Aslı dedemin bir tahsil geçmişi vardı ve Bursa'daki pek çok hoca efendiyle o tahsil geçmişinden kalan bir arkadaşlığı vardı. Ama rint meşrep bizattı. Hatta bazı arkadaşları Bektaşi diye takılırlardı. Bektaşiliğin rintliğinden. O evde kitap çoktu.
Hmm.
Ve dokumacılık yapardı. Trikotaj tezgahı vardı. Hem de dükkan vardı. Evde kendisi dokuduğu zaman mutlaka bana bir şey okutur.
Yani bir taraftan çalışıyor, siz okuyorsunuz, dinliyor bir taraftan.
Bir tarafta, çünkü tezgahta oturduğu yerde şey çekiyor, mekik çekiyor.
İş yapıyor.
Ama ben köşede ona mutlaka bir şey okuyorum. Sonra anladım. Bana lazım olanları okutuyormuş.
Evet, çok tatlı.
Sonra anladım.
Yani aslında sizin için okutuyormuş yani.
Biliyor hepsini.
<laughs>
Bilmediği bir şey değil. Bana okuyayım da öğreneyim, bana okutup da öğrenmek istediği değil. Bana öğretiyor.
Çok iyi.
Bir de ilgim azalmasın diye öyle mi olmuş lan?
<laughs> Ha, dinliyor sizi diye.
Böyle bir dikkat çekicilik falan yapardı. Çok samimi, basit keyifleri vardı. Güzel havalarda akşamüstü zembilinin içine, meşin zembili vardı, sırt zembili. Açıkta gıda taşımak ayıp. Biri görür özenir diye.
Hı hı.
Fukaralığa bağlıyorlar. Ne yazık ki Hikmet Bey, her şey artık parayla, maddeyle ölçülür hale geldi.
Evet.
Her şey işte fukaralık, zenginlik, mal paylaşımı bilmem.
Evet.
Böyle değil.
Evet.
Çok zengin. Çünkü eskiden fukara mahallesi, zengin mahallesi yoktu. Herkes bir arada otururdu. Bu kadar farklılık da yoktu. Yani zengin bir arkadaşımız ne giyiyorsa biz de onu giyerdik. Böyle partal falan. O görgüyle alakalı bir şeydir.
Hı hı.
Doğuya gidersiniz. Şimdi kalmadı da. Görgü çoğaldı çünkü. Partal bir kıyafet hanımda. Dirseğe kadar bilezik ama.
Evet.
O görgü o. Bunun bir fukaralıkla falan alakası yok. Ama çok güzel istismar edilen bir konu. O basit zevkleri zembil, velev ki zengin. Fakat o sırada mesela domates almışsınız. Hamile evde hanım var. Canı domates istedi. Çok basit bir şey değil mi? Ama o anda yok evinde. Mutfağa gitti, domates yok. Ama canı istedi. Bu haktır. Biliyor musun?
Evet.
Komşuluk hakkıdır bu. Onun için görmeyecek.
Hocam.
Taze ekmek aldınız fırından, çıktınız. Mis gibi kokarak, şimdiki ekmekler değil, ben ekmekten bahsediyorum.
Evet.
Şimdi ekmek görüntüsündeki neyse o değil yani. Mis gibi kokarak eve geliyorsunuz. Karnı tok ama taze ekmeğin kokusu cezbetti bir komşuyu veya sokaktan geçeni. Mesulsünüz. Çünkü Müslümanlık ince insanlıktır. Tabi biz Müslüman olamadık ki ince insan olmayı öğrenelim.
Hı hı.